SmartThings kurulumu ve kullanımı. Samsung Electronics'in geliştirdiği SmartThings uygulamasıyla bu özelliği destekleyen ürünler mobil cihazlar üzerinden uzaktan kontrol edilebilmektedir. Telefon ve tabletlerdeki SmartThings uygulaması klimanızı uzaktan açıp kapatmanızı, işlevleri kontrol etmenizi ve istediğiniz zaman istediğiniz modda planlama yapmanızı sağlar. SmartThings uzaktan kontrolü için mobil cihazın kablosuz internet ağına bağlantısı yapılmalıdır. SmartThings bağlantısı yapılırken önemli noktalardan biri mobil cihaz ve klima arasındaki internet bağlantı hızının iki nokta dört gigahertz olmasıdır. Ayrıca klima modemin çekim alanı içerisinde olmalıdır. Mobil cihaza SmartThings uygulamasını yüklemek için Play Store ya da App Store üzerinden giriş yapılmalıdır. Uygulama arama bölümüne SmartThings yazarak arama gerçekleştirilir ve ekranda görünecek olan uygulama mobil cihaza yüklenmelidir. Uygulamanın yüklenmesinin ardından direkt aç butonuna basarak ya da mobil cihazın uygulamalar sayfasından SmartThings ikonuna dokunarak giriş yapılmalıdır. Uygulamanın talep edeceği konum, Bluetooth ve Wi-Fi izinleri kabul edilerek işlemlere devam edilmelidir. Bu izinler verilmediği takdirde uygulama tüm özellikleriyle kullanılamaz. İzinlerin verilmesinin ardından ana sayfaya ulaşılır ve ekrandaki Başlat butonuna basılır. SmartThings uygulamasında herhangi bir hesap kurulu değilse Samsung Account ya da Google Account'ta uygulamaya giriş yapılması gereklidir. Eğer bunlardan biri yoksa yeni bir Samsung Account oluşturmak için Hesap Oluştur bölümüne dokunulur. Hesaba giriş yaptıktan sonra hüküm ve koşullar sayfası açılır. Yukarıdakilerin tümünü okudum ve kabul ediyorum ibaresi işaretlendikten sonra onayla butonuna tıklanır. Yapılan bu işlemlerden sonra uygulamanın ana sayfası açılır. Ana sayfada ürünlerin bulunduğu odalar veya tüm SmartThings özellikli cihazlar eklenebilir, kontrol edebilir ya da silinebilir. SmartThings özellikli klimayı telefona eklemek için uygulamanın ana sayfasında sağ üst köşedeki artı işaretine dokunduktan sonra bu konuma ne eklemek istiyorsunuz sorusuna cihaz olarak cevap verilir. Açılacak olan menüde üst bölümde cihaz türüne göre ve markaya göre ekleme seçeneklerinden cihaz türüne göreyi seçerek klima ikonuna tıklanır. Ülkemizdeki SmartThings destekli klimaların listesi görüntülenmek istenirse sayfanın altında bulunan Desteklenen Cihazlar butonuna dokunulabilir.
Yeni sayfada Samsung markasını seçip oda kliması seçeneğine dokunulur. Ekrandaki yönergeleri takip ederek telefona klimayı tanıtma işlemine geçilir. Bunun için telefonun ekranındaki başlat butonuna tıklanır. Klimanın bulunduğu konum ve oda seçimi yapılarak sonraki butonuna tıklanarak ilerlenir. Klima açık değilse çalıştırılır ve klima kumandasındaki zaman tuşuna klimanın ekranında A P yazısı görününceye kadar en az beş saniye basılı tutulur. Telefondaki yönergelerde ürün bulma aşamasına gelinir ve bu ekranda tarama sonuçları ilgili klimanın seri numarasının son dört hanesiyle gösterilir. Aynı ortamda aynı özellikte birden fazla ürün varsa bağlantı kurulmak istenen klimaya dokunularak ilerlenir. Bu işlemden sonra telefon klima ile bağlantı kurmaya çalışır ve klima ekranındaki A P yazısı kaybolarak ekrandaki segmentler sırayla yanmaya başlar. Eğer bu ürün daha önce başka bir kullanıcı tarafından eklenmişse, yeni kullanıcının sahip olarak atanması için Beni Sahip Yap butonuna tıklanır ve ardından klima üstünde bulunan güç tuşuna basılır. Eğer ilk defa kurulum yapılıyorsa bu ekran görülmeden bir sonraki ekrana geçilir. Gelen ekranda klimanın bağlanacağı kablosuz ağ seçilerek şifre girilir. Bir sonraki ekranda klimanın Samsung Account'a kaydedilmesi için beklenir. Klima kayıt işlemi tamamlandıktan sonra istenirse klimaya bir takma ad verilebilir ve SmartThings uygulaması ana ekranında bu isimle görülmesi sağlanabilir. Klima ekleme işlemi tamamlandıktan sonra klimanın özelliklerinin eksiksiz olarak kullanılması amacıyla telefona otomatik bir yazılım indirilmesi ve bu işlem için onay verilmesi gerekir. Uygulama indikten sonra SmartThings uygulamasının ana ekranında klima ikonuna tıklayarak klimanın tüm ayarlarını bu ekrandan yapmak mümkündür. SmartThings uygulaması üzerinden klimanın açık kapalı konumu görülebilir ve detaylı özellik kontrollerine ulaşmaya olanak sağlanır. Çalışma mod ayarları, soğutma, ısıtma, nem alma, fan, otomatik mod ve ürün modellerine göre değişkenlik gösteren Wind Free fonksiyonu ayarlanabilir. Hızlı soğutma fonksiyonu sayesinde istenen konfor seviyesi daha hızlı elde edilebilir. İyi uyku modu sayesinde rahatsız edici soğuk hava akımı olmaz ve iyi bir uyku için ideal ortam oluşur. Sessiz çalışma fonksiyonu aktif edildiğinde düşük ses seviyesinde çalışarak daha sakin bir konfor ortamı sunar. Soğutma işlemini optimize eden yapay zeka soğutma teknolojisi sadece uygulama üzerinden aktif edilebilmektedir. Bu özelliğin aktif edilebilmesi için uygulama menüsünden konum hizmetinin açılması gereklidir.
Klima, iç ve dış ortam koşullarıyla kullanım alışkanlıklarını analiz ederek, kullanıcı için ideal konforu ve optimum koşulları oluşturarak uygun mod ve sıcaklık değerlerinde çalışır. Bu özellik kullanıcıların klimayı daha kolay ve etkili bir şekilde kullanmasını sağlar. Akıllı gözle daha etkili ve konforlu bir şekilde serinletme için kullanıcı tercihlerine göre hava akımı yönlendirilir. Uygulama üzerinden doğrudan ya da dolaylı üfleme seçenekleriyle hava akımının kullanıcının hareketlerine göre yönlendirilmesi sağlanır. Gelişmiş varlık algılama özelliğiyle yokluğunuzu tespit eder ve enerji israfının önüne geçmek için otomatik olarak enerji tasarrufu moduna geçer. İç ortam havasını hijyenik tutan ve küf kokusunu engelleyen otomatik temizleme fonksiyonu uzaktan kumandadan çalıştırılabildiği gibi uygulama üzerinden de aktif edilebilir. Tüketilen elektrik miktarı günlük, haftalık veya aylık olarak kontrol edilebilir ve güç tüketimi sınırlandırılabilir. Çalışma programı günlük, haftalık ve aylık olarak ayarlanabilmektedir. İstenilen zamanda sıcaklık, mod ve fan hızı gibi ayrıntılar belirlenerek kullanıcının konforlu bir ortam için gerekli programlamayı yapması sağlanır. Tüm bunlara ek olarak kullanıcı hesabına kayıtlı olan tüm klimaların çalışma durumu, kullanım süresi, filtre temizleme uyarıları ve arıza teşhisi durumları kolaylıkla kontrol edilebilir. Detaylı bilgilendirme için ürün kullanım kılavuzlarına ya da dört yüz kırk dört yetmiş yedi on bir numaralı çağrı merkezine başvurulabilir.